Ağaç olmuş kaçıyor, demir üstüne de algan saçıyor. Annem gelmiş kanlarımın içiyor, kapı deresinde kaldı varım. Annem gelmiş kanlarımı içiyor, gurbet ellerinde öldü de varım. Kapı deresinde tutuldum derde, yanlarım çürüdü şu kuru yerde. Validem sorarsa Halil'im nerede? Kapı deresinde öldü de varım. Validem sorarsa Halil'im nerede? Kapı deresinde öldü de varım. Validem de gayrı mektup atmasın, Fethiye'mden el sözünü tutmasın. Bizim hanelerde baykuş ötmesin, virane yuvama gören ağlasın. Bizim hanelerde baykuş ötmesin, virane yuvama gören ağlasın.